Yeni yıl kutlamaya mı çıktın? Ha? Ne bu kafanızdaki şey? Böyle ne? Ne o? 2025 mi yazıyor? Ne yazıyor? Nerede okuyorsun? İyi seneler.
İyi seneler, teşekkürler.
Aracı hanımefendiye bırakmışsın.
Evet.
Aracı hanımefendiye bırakmışsın.
O bizim Ablamız.
O daha mı iyi sürüyor? Merhabalar. İyi akşamlar. Nereye böyle? Alışveriş. Geziyor musunuz?
Evet.
Ha, maşallah, Allah bağışlasın. Acem şoför müsün? Niye merhaba, iyi akşamlar.
Ha, merhaba demek için tabii tabii. Kız sen de resim çektin.
Yeni yıl 2025 daha mı iyi oldu? Adın neydi?
Bizim gazeteci.
O mu diyor? Merhabalar. Merhaba. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mutlu yıllar. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, sağ olun.
Nereye? Yolculuk.
Yolculuk baba evine.
Aha.
Baba evine.
Baba evine mi gidiyorsun?
Evet.
Sen kimsin? Merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba.
Nereden gelip nereye gidiyorsun?
Vallahi geziyorum.
Geziyorsun. Sırf gezmek için mi çıktın?
Ya biraz
Yeni yıl nasıl geliyor diye bakayım dedim.
Vallahi.
İyi bakalım. Sizin de ifade ettiğiniz gibi çok önceden hazırlıklar başladı. Adana'mızda 2025'i huzurla, mutlulukla karşılayabilmek için arkadaşlarımız, güvenlik birimlerimiz, emniyetimiz, jandarmamız gereken bütün tedbirleri aldılar. Gündüz de ifade ettim 5555 polis, 2817 jandarma, şu an 30 noktada emniyetimiz, 15 noktada da jandarmamız uygulama yapıyor. Adana'da asayişin sağlanması noktasında, vatandaşımızın dediğim gibi huzur içinde yeni yılı idrak etmesi noktasında gereken bütün tedbirleri aldık. Adana'mızın güzel, yoğun, cıvıl cıvıl noktalarından birisindeyiz şu anda da. Vatandaşlarımızla da yeni yıllarını kutladık, onlarla tebrikleştik. İnşallah tüm Türkiye'de ve ülkemizde, Adana'mızda yeni yılı en güzel şekilde idrak ederiz. Tüm dünyaya huzur, mutluluk, esenlik getirmesini Cenab-ı Allah'tan diliyoruz yeni yılı.
Ha, soğuk üşümüşler. Oo, iyi akşamlar. Nasılsınız? Yakışıklı. Saç yapıyor. Bunu tak, bunu da al. Al bakayım bir. Şuna bir de tak, babası yardımcı ol. Seni geldi ama olsun. Merhaba demiş olalım.
İyi yaptınız.
Nasılsınız? Eğlenceye mi, eğlenceye mi?
Aile ziyareti.
Aç, en güzel o, boş ver. İyi akşamlar bu arada.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Ehliyetinizi alalım. Normal uygulamamız için ben tamam diyene kadar balon sesi verecek.
Teşekkür ederim.
Gel Ümit. Bagajı açalım. Bagajı açalım.
Ben tamam diyene kadar.